4 Ocak Dünya Braille Günü. Karanlığın içindeki ışık. Her şey 19. yüzyılın başında Paris'te küçük bir çocuğun talihsiz bir kazayla gözlerini kaybetmesiyle başladı. Louis Braille henüz 3 yaşındayken babasının atölyesinde bir iğneyle oynaması sonucu gözlerinden birini yaraladı. O dönemde tıp gelişmemişti ve kısa sürede enfeksiyon her iki gözüne de yayıldı. Louis artık göremiyordu ama tarih o gün kaderine yenilmeyen bir çocuğu yazıyordu. Braille, görme engelli çocukların okuması için kullanılan kabartma yazı sisteminden ilham aldı. Ancak mevcut sistemler çok hantaldı. Louis sadece 6 noktayla harf, rakam ve müzik notası bile yazabilecek Braille alfabesini geliştirmişti. Bu sistem 1824'te henüz 15 yaşındayken tamamlandı. Zamanla tüm dünyaya yayılan Braille alfabesi görme engellilerin eğitime, bilgiye ve kültüre erişimini mümkün kıldı. Bir anlamda Louis Braille karanlığa harflerle ışık yakan adamdı. Peki neden 4 Ocak? Çünkü bu tarih Louis Braille'in doğum günü. 2019'da Birleşmiş Milletler tarafından resmen Dünya Braille Günü ilan edildi. Bugün görme engelli bireylerin erişilebilir bilgiye ulaşma hakkını hatırlatmak için kullanılmakta. Birçok ülkede kütüphaneler, okullar ve kurumlar Braille yazı atölyeleri düzenliyor. Kitaplar, menüler, hatta ATM ekranları bile Braille'e çevriliyor. Yani Braille Günü sadece bir anma değil, eşitlik, erişim ve umut günüdür.